Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için su yeşili yazmama iki renkli, iki sıradan oluşan çok hoş bir model çıkarttım hanımlar. Modeli isterseniz küçük mutfak havlusunda, ister yazma kenarında kullanabilirsiniz. İp kodu Leylak iki yüz yirmi dört numara, Leylak iki yüz doksan sekiz numara, yirmi numara tığ kullanıyorum. Modelim de bu şekilde. Çok hoş, farklı bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yapımına geçelim. Başlama yerinde ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımı bir, iki, üç, dört defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ilmeklerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tığımı iki defa doladım. Trabzanın arasından kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Trabzanın içinden sabitliyorum. Arada bir zincir, iki defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Trabzanın arasından kapatıyorum. Arada bir zincir, iki doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın içinden kapatıyorum. Bir zincir, iki doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın içinden kapattım. Bir zincir, iki defa doladım. Aradan kapatıyorum.
Önce bir, sonra iki, iki, iki çekiyorum. beş tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. bir, ikinci tığ battısından ilmeğimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir sıradaki boş tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yazmamın tersini çevirdim. bir, iki, üçüncü orta kısmındaki kipriğin içinden ilmeğimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Baştaki kipriğin içinden sabitliyorum. Düzünü çevirdim. Bir zincir, on zincirin altından kapatıyorum. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda iki zincir ile dokuz tane kiprik yapıyoruz. Diğer zincirin altından bir tane sık iğnesi yaparak geçiş yapıyorum. iki zincir kapattım. Buraya da toplamda dokuz tane kiprik yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz tane kipriğimizi yaptıktan sonra bir sonraki tığ battısından ilmeğimizi sabitliyoruz. Aralarda iki tane tığ battısı atladım. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki boş tığ battısından sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tığımı dört defa doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, iki, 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 iki ilmeklerimi topluyorum. Daha sonra burada yaptığımız gibi modelimize devam ediyoruz. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Çiçeğine geçiyorum. İpimi sabitliyorum. Buradaki yedi zincir ile yaptığımız ilk trabzanın içinden ilmeğimizi kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir kapattım. on zincir kapattım. Toplamda beş tane trabzan yapıyoruz. dört, sonuncuyu yapıyorum. beş, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yazmamın tersini çevirdim. İlk yaptığım, son yaptığım trabzanın içinden, orta kısmından ilmeğimi sabitliyorum.
Hanımlar, bu kısımda dört tane trabzan yapıyormuşuz. Çok özür diliyorum. dört tane trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. Son yaptığım trabzanın içinden kapatıyorum. Orta kısmından sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Diğer trabzanın ortasından ilmeğimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer trabzanın ortasından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncu trabzanın ortasından sabitliyorum. Düzünü çevirdim. Bir zincir. Son yaptığım beş zincirin altından kapatıyorum. bir, iki, iki zincir. Aynı yerden kapattım. iki zincir kapattım. iki, üç, dört, beş. beş tane kiprik yapıyoruz. Diğer zincirin altından bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. Buraya da aynı şekilde iki zincir ile beş tane kiprik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer zincirin altından sık iğnesi ile geçiş yapıyorum. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. üç, dört, beş. Bir zincir, ipimizi kesiyoruz. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.